Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine egzantrik bir video ile karşınızdayım. Yeniden böyle videoları devam etmemi istiyorsanız tamamen 2 like atsanız yeterli. Bugünkü videomuzda oyunun ilk arabasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz ilk araba. Bundan önce araba yok. Yani ilk başta size bu arabayı seçtiriyor. O yüzden ben de bu arabayı aldım. Ve bu arabayı öyle bir modifiye edeceğiz ki oyunun en iyi arabası yapacağız. O zaman hadi başlayalım. Bu arada bu araba bende vardı. Daha iyileştirmiştim onu. Ve modifiye etmiştim ama video için yeniden aynısını satın aldım. Böyle çok tipsiz bir Tofaş'a benziyor ama BMW aynı zamanda. Ve çok da yavaş bir araba gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi ne kadar hızlanırsam hızlanayım. Bir kaçı görür bu? Bir 90 görüyor sanırım. Arkadaşlar bunun bir yüzü var. Ama bunu modifiye etmek biraz pahalıya patlayacak ama ben de tabii ki parayı biriktirdim. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız Koenigsegg Regera'yı almıştık. Onu da izleyin. Ona da 2 like atın. Videonun devamı gelsin Koenigsegg Regera'nın. Gördüğünüz gibi 437 bin para biriktirdim. Şimdi eve gidelim ve bunu modifiye edelim. Hemen eve geldim. Videolar 500 izleniyor, 300 izleniyor, sinirleniyorum ama bir gün tutacağını biliyorum. O yüzden çekiyorum. Ve bugün enerjik olmamın sebebi de bence bu video çok güzel bir video olacak. Çünkü oyunun ilk arabasını yapabildiğimiz en iyi araba yapacak. Yani bu arabadan ne olursa. İlk olarak biz şunun bir motorunu değiştirelim. En pahalısından. Şöyle BMW M3 Evolution. Vallahi arkadaşlar 192 bini veriyorum. Oyunun ilk arabası sonuçta. Hak ediyor bunu. Yine fiyatı şimdi çok arttı arabanın ama neyse. 270'e çıktı. Buradan gidiyorum. En iyi crankshaft'ı alıyorum. Neymiş bu? Sonra gidiyorum.
Ya bu niye ortada hala o nokta?
Ne? Bu şeyleri değiştirmez. Sonra gidiyorum buradan EQ'yu alıyorum. En iyisi. Sonra burada ne varmış? Cooling. Cooling'in de en iyisi. Para bitiyor arkadaşlar. <laughs> Sonra burada ne var? Exhaust. Bunun da en iyisi. Sonra burada ne var? Bu ne lan? Turbo Charger. En fazla hangisi getiriyor? Şu Dual Turbo Charger işi yapar. Bir de Dual Turbo Charger kalmadı. Neyse. Şöyle oha 15. Ama evet. Track daha mantıklı çünkü bunu yarışlarda kullanacağız. Arabamızı 348 yapıyoruz. Sonra burada freni var. Bunun frenini de iyisinden alalım. En iyi freni alıyorum. Şimdi geldik tekere. Tekerden bir bakalım en iyi hangisi. Oo, burada elit tekerler de var. Şurada bir 19 gördüm. Road yapıyor arabayı offroad'dan. Oo, 21. Bu arabayı birazcık daha track yapıyor. Oğlum ilk arabayı en iyisi yapacağız lan. 369 oldu.
Neyse. Geriye neler kaldı? Şurada tabii ki nitromuz var ama daha nitroyu almayacağım. Para yetmeyebilir. O kadar para harcadık ama yetmeyecek sanırım. Buradan oha 400 plus oluyor abi araba. 392'ye şunu da aldım. Para kalmayacak. Buradan bunlar iş yapar mı? Yapmıyor. En iyisi buymuş. Sonra buradan differential diye bir şey var. Onu da track alalım bari de. Yok ya, onu track almayacağım. Sanırım track biraz mantıksız çünkü arabamızın drifte de biraz yakın olması lazım. Buradan ne alabiliriz? Bak, drifte yaklaşmak istiyorum ama drifte yaklaşmama izin verilmiyor. Aslında 390'da da kalmasını istemiyorum. O yüzden bu track'i alacağım, bunu bir yarış arabası yapacağım artık. Yok, high speed'i düşüyor ama. Ben ikisinin de artmasını istiyorum. Bir de hiçbirinde ikisi birden artmıyor ki, ben bunu anlamadım yani. Şu geri kalanları yapmadan önce buradan gidiyorum, bir de 4x3'lük bir tank da alıyorum. 8 oluyor. Geriye 20 binimiz kaldı. Tabii ki bu parayla da modifiye edeceğiz arkadaşlar. İç modifiyesini yaptık. Dış modifiyesi de olması lazım. Şunu çok beğenmedim. Bunu arttıracaktık da. Bunu artık sonra bakalım ya. Arabamız 390 kaç şu an? 392 oldu abi. Oyunun en iyi arabası yapacağız. Oyunun en iyi arabalar 400 plus biliyorsunuz ki. Neyse. O zaman şimdi bir de dış modifiyeye geçelim. Buradan ilk olarak bir şu arabayı bir adam etme zamanı gelmiş bence. Şuna bir bakalım. Bakalım. Yok. Şunlar çok kötü. Bence en iyisi şu ya. Evet bu. Bunu gerçekten beğendim. Buradan front bumper diyor. Oha bunlar. O işte bu iş yapar gençler. Biraz pahalı fiyatı ama neyse. Buradan grille neyse. Bu normalde kalsın ya. Çok da önemli değil bu. Hood ne? Aa, böyle diyorsun. Aa, sanki normal hal daha iyi ya. Sonra buradan bu ne? Oha bak şu da iyiymiş. Allah, parayı harcıyorum gençler. Araba çok iyi. Şu tekerlekleri ellemeyi sevmiyorum biliyorsunuz zaten. Bunu da koymayacağım. Kötüymüş bu. Sonra burada ne var? Of bak bu da iş yapar. Bunu da alalım. Sonra ne kaldı geriye? Böyle çıkıntı olsun mu ki ya? Olsun hadi olsun. Bu tam bir kertenkele arabası abi. Tam bir kertenkele oldu bu. Kim? Of simsiyah. Başka nere kaldı? Spoiler'a da bir bakalım ya. Bu spoiler biraz çılgın olmalı bence. Abi böyle bir şey de istemiyorum da. Neyse ilk olan kalsın ya. Öbürleri eşeğe benziyor. Burada bir şey kalmasın. Bu ne? Oğlum bu araba çılgın oluyor yalnız. Neyse. Arabayı çılgın bir şey yaptık arkadaşlar. Tabi daha bunu boyayacağız. Daha boyamadık bile.
Bakayım. Aslında koysak mı ya ben? Kapkara kalsınlar. Tamam. Şimdi son olarak boyamaya geldi sıra. Araba bence dış görünüş olarak çılgın oldu yani. Tam bir modifiyeli Tofaş yani bu. Ama BMW. Çünkü Tofaş yok oyunda. Buradan Paint and Wrap yapıyoruz. Community yapsak. Buradan çılgın bir model seçelim. Bakayım buna. Yok ya. Şöyle güzel bir şey. Bak bu güzel aslında. Ama çok değil, azıcık güzel. Oo, şu da güzelmiş. Bak ben yeşil siyah severim. Ama bu da çok değil, azıcık yani. Şöyle az daha baksam. Bak. Bence arabamız böyle olmalı arkadaşlar. Bu arabaya bu yakışır yani. Çılgın oldu araba. Bence artık bu araba yarışa hazır abi. 392 seviye oldu. Neyse şimdi geri dönelim. Ve bunu bir test edelim. Arabayı 392 yaptık yani. Az önce 100 basan araba şimdi nasıl basıyor Allah bilir. Bakalım bu çılgını kullanma zamanı. Oğlum 0-100'ü aşırı hızlanmış. Gördüğünüz gibi arabayı çılgın yaptık. Eskisi gibi durmuyor. Çılgınlık fazla ya. Neyse bunu daha yarışta kullanacağız. 4 nitro yaptım. Oğlum araba fişek oldu. Bu oyunun ilk arabası lan. Baksana kaç basıyor bu araba. Ah çarptık. Adam gitti öldü yani şu an. Bu arabanın kaç bastığını da test etmezsek olmaz zaten. Öyle bir bakacak olursak. Oğlum BMW motorlu Tofaş bu bildiğin de zaten kendi de BMW ama bu yollar hiç müsait değil ya top speed yapmamıza. Ama sanırım 200'ü geçecek bu araba. Şöyle önüm boş. Yenileri spawn oluyor ileride. Hay işine ya. Ucuna çarptık adamın. Ama arkadaşlar bu araba yarış kazanır, ben size diyeyim. Bu arabada o potansiyel var. Siz buraları görmediniz ama ben o sırada yarışa geldim. Şimdi bu çılgın çocuğu test edelim. Hem de yarışta da yani sıradan araçlar olmayacak yani, böyle oyunun baş araçları değil. 350'lik yarışa geldim. Daha yükseğini bulamadım. Gördüğünüz gibi öndeki arabalar görüyorsunuz yani. Önde Lamborghini var, şurada Porsche var. Yanına bak görüyorsunuz Lamborghini var. Ama şimdi oyunun ilk arabası hepsini tokatlayacak. Artık bu arada konsoldan oynuyorum. Daha basit geliyor bana. Bazen ekranda garip simgeler görürseniz şaşırmayın. Xbox konsolu. Baksana abi öndeki arabaya bakın be. Görüşürüz kardeşim. Ama arabanın fiyatı 2,5 milyon falandı. Bunun fiyatı 50 bin. Tabi ilk başta bedava aslında. Oyuna ilk başlayanlar bilir. Bu arabayı seçebiliyorsunuz. Neyse bu sırada yarış da bitecek zaten.
Bakın adamlara tur bindireceğiz. Görüyorsunuz yan tarafta adamlara 1 kilometre fark attık şu an. Yani bir de karşımızdakiler Lamborghini'ler, Ferrari'ler, Porsche'ler havada uçuyor. Ona rağmen bu araba falan yine iyi direndi. Tabi hayvan gibi para döktük ama orası ayrı konu. Evet arkadaşlar, yarışı bitirdik. Tabi sabah yarışı yaptıktan sonra bir de gece yarışı yapmasak olmaz. Bir de gece görelim bunu. Tabi çok fark etmez ama yani gece tipi güzel görünüyor mu diye de bir bakmakta fayda var yani. Ben öyle düşünüyorum. Öyle geceye hızlı bir geçiş yapalım. Evet, artık gece. Tamam arkadaşlar, yarışa vardık. Hiç yapabileceğimizi düşünmüyorum ama yine de denemekte fayda var ya. Hadi yaparsın koçum.
Öldü lan adam.
Hadi kırmızı şeytan. <laughs> Bakın arkadaşlar, arabaları görüyorsunuz mu? Jet gibiler. Ama hala ah ne yapıyorsunuz çocuklar? Allah, insanlık da yok ya bunlarda.
Bu ne oğlum? Bu nasıl bir hız yavaşlatması?
Arkadaşlar şu an üçüncüyüz. Hayır geçme lan beni. Beni geçmek öyle kolay değil aslan parçası. Ay işine ama ya. Üçüncü olarak da bitirmek sıkıntı çıkartmaz ya benim için. Şöyle 500 metre kaldı zaten, onlar bitirdi. Çoktan. Neyse hadi üçüncü de oluruz. Heat levelimiz 3 olduysa bir tane de heat yarışına girelim o zaman. Öyle zevkli olabilir. Burada bir tane heat yarışı var. Ona gidelim. Yakınımızdaymış zaten. Tabi bir tane polis var. Onu atlatmamız lazım yolda. Tamamdır arkadaşlar. Heat yarışımıza girelim. Bu sefer karşımızda bizim gibi insanlar var. Tam 392. Biz de 392'yiz ya. Bir de şimdi görelim. Ne yapabiliyoruz? Abi bizim gibiler gördüğünüz gibi adamların arabaların tiplere bakın. Bizim bir Tofaş, adamlar yarış arabası. Oğlum uçmayın lan. Uçuyorlar vallahi. Herkes fişek şu an.
Lan uçmayın lan. Birini yoldan çıkardık yanlışlıkla. Allah, ben de yoldan çıkacağım. Geçmeyin lan. Hata affedilmiyor. Bu ne? Fişekler sizi. Buradan şöyle gitsek. Şöyle kısa yol deniyorum. Oğlum gitmeyin çocuklar, gitmeyin. Ah, çarpıyorlar ya eşekler. Oğlum çarpmayın bana. Neyse. Allah, yolun da ağzına tükürdüler. Onlar geçemezsek çok çarpacağız. Çünkü bize çarpıyorlar direkt. Şu 5'i 6'yı geçmemiz lazım. Şu an 7.yiz ya. Böyle bir şey olamaz. Neyse, basabildiğimiz kadar. Buradan böyle. Lan şimdi Allah ne verdiyse çarparsak biter. Birinci gel lan buraya. Gel lan buraya. Hadi lan, ben seni geçerim oğlum. Ama adam çok hızlı be. Tamam, geçiyoruz. Geçme lan beni. Az kalsın geçiyordu. Geçme. Oğlum adam yanımdan hiçbir şey yokmuş gibi geçiyor ya. Çekil git. Şöyle kısa yoldan geçtik onu. Oğlum çok zor, adam aşırı hızlı. Benden hızlı ki adamı düz yolda geçemiyorum. Adamın kalkışı çok iyi. Neyse, buradan sol. Bastır. Gelme. Adama azıcık fark attık. Bundan sonra kaybedersek sıkıntılı. Evet, adama fark attık. Biraz. Çok stresli arkadaşlar, var ya, aşırı stresli. Ama sanırım birinci bitiriyoruz. Ve evet. Birinci bitirdik. Ah! Adam geldi. Pü işinize tüküreyim. Gelmeyin oğlum. Arabamız bombom edecek şimdi. Bırakmıyorlar peşimi. Anasını patlayacağız, patlayacağız. Bırak peşimi lütfen. Lütfen bırak peşimi. Patlamak istemiyorum. Şehre de girmek istemiyorum. Şimdi orada çok olur bu eşekler. Hayır, gelmeyin. Gelmeyin. Sanırım tek şansımız buradan aşağı sürmek. Sanırım kaçıyoruz. Sanırım kaçıyoruz. Oğlum ne yaptınız? Gelmeyin buraya. Evet, kaçtık. Tamam, eve gitmemiz lazım sadece. Tamam. Evimiz nerede? Oğlum evimiz nerede? Ha, şuradaymış. Anam, kaç kişisiniz? Tek çaremiz var zaten. Buradan şöyle gitsek.
Allah bizi bulurlarsa öldürürler arkadaşlar. Şu an öyle bir durumdayız maalesef ki. Bu tarafa geliyorlar. Bizim başka evimiz yok mu ya? Gelmeyin lan buraya. Ben başka evime gideceğim. Burada çok kişiler. O riski alamam ben. Şöyle şuraya duralım bir. Buradan böyle gitsem gitsem gitsem. Hah, burada bir tane evim var. RB. Tamam arkadaşlar, girdik.
And no matter how good or bad your night was, tomorrow's another day.
Gece bitti sonunda. Evet. Geceyi bitirmeyi başardık. Ve yeni bir şeyler geldi.
Got a new allocation of parts. They're better than what you got right now.
Aha, Ultimate açıldı. Ultimate Exhaust. İyi lan. Ultimate Ultimate'tir. Sıkıntı yok. Alalım bunu da. Tamamdır. Artık arabamızın ilk Ultimate'ini açmış olduk. Arkadaşlar bence çok güzel bir video oldu. Gayet de böyle çekişmeliydi bir yarışlar falan altıma yaptırıyordu benim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.